İyi ki doğdun Özgür.
Doğum günün kutlu olsun.
Mutlu yıllar Özgür. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar dilerim.
Özgür, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Mutlu yıllar Özgür'üm. Nice senelere.
Oğlum, torunumla, kızımla mutlu nice senelere yavrum.
İyi ki doğdun Özgür kardeşim. Nice yaşlara.
Doğum günün kutlu olsun Özgür. Nice mutlu yıllar.
Özgürcan, duydum ki doğum günün varmış. Ailenle, çoluğunla, çocuğuna sağlıklı kardeşim. Allah uzun ömürler versin.
Mutlu yıllar Özgür.
Özgür abiciğim, doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Özgür. Melisa'yla, Elisa'yla nice mutlu yıllara. Artık ikinci çocuğun adı ne olur bilmiyorum ama <laughs> yine de inşallah Allah uzun ömürler verdiği sürece sağlıklı, mutlu.
Doğum günün kutlu olsun Özgür.
Nice yıllara.
Nice yıllara.
İyi ki doğdun Özgür.
İyi ki doğdun Özgür. Nice mutlu yaşlara.
Doğum günün kutlu olsun kuzum. Nice güzel yaşların olsun.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
İyi ki doğdun Özgür. İyi ki doğdun Özgür.
Özgür'üm bugün doğum gününmüş. Doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle nice nice mutlu yaşlara kardeşim.
İyi ki doğdun Özgür.
Özgür amcası, doğum günün kutlu olsun. Ailenle ve sevdiklerinle nice güzel yaşlara.
Doğum günün kutlu olsun Özgür. Nice mutlu yıllara, sağlıklı, sıhhatli dilerim. Gözlerinden öperim.
Özgür, nice mutlu yıllara, doğum günün kutlu olsun.
Özgür, doğum günün kutlu olsun yavrum. Nice yıllara ha. Tamam, doğum günün haydi.
Özgür oğlum, doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara. Özgür, doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara bir tanem.
Doğum günün kutlu olsun yeğenim, nice yıllara er.
Özgürcüğüm, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Ailenle, sevdiklerinle musmutlu bir yaş diliyorum sana. İyi ki doğdun.
Doğduğun günden baba olduğun güne tanık olmak çok güzel bir duygu. Doğum günün kutlu olsun Özgürcüğüm. Ailenle geçireceğin çok mutlu yıllar diliyorum sana.
Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllar amcaoğlu.
Özgür kankicim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seviyoruz seni.
Özgür, doğum günün kutlu olsun kardeşim. İyi ki doğdun.
Kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara inşallah.
Doğum günün kutlu olsun Özgür eniştesi.
Özgürcüğüm, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yaşlar dilerim ailenle beraber.
Özgür, doğum günün kutlu olsun. Yeni yılın da kutlu olsun. Çok güzel günlerle karşılaş ya Rabbim. Çoluğunla, çocuğunla, hanımınla, kolunla, komşunla. Ben de içinde dahil. <laughs>
Özgür, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere oğlum. Ailenle bir ömür boyu mutluluk dilerim.
Doğum günün kutlu olsun Özgür. Nice mutlu senelere.
Merhaba Özgür. Biz her gün başını ağrıtanlar grubuyuz. İyi ki bizim alt komşumuz olmuşsunuz. Doğum günün kutlu olsun. Hadi siz de söyleyin.
Doğum günün kutlu olsun. Nice yaşlar Özgür. İyi dersler.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Bol ticaretli senelerimize.
Doğum günün kutlu olsun enişteciğim. İyi ki doğdun.
Abilerim bir tanesi, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Canım yavrum, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara, sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar dilerim sana. Bir tanem, ilk göz ağrım.
Özgür'üm doğum günün kutlu olsun. Nice senelere.
Özgür abi, doğum günün kutlu olsun.
Mutluluklar diliyorum Özgür. İyi ki doğdun.
Özgür, doğum günün kutlu olsun. Eski yöneticin olarak doğum gününü kutluyorum. Sağlık, huzur, bol para diliyorum.
İlk göz ağrım, canımın içi. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara Özgür.
Doğum günün kutlu olsun Özgür Usta. Karınla ve kızınla sağlıklı yıllar dilerim.